Evet arkadaşlar, ABC'de paralel kenar AB 15 santim olarak verilmiş. KC 5 santim olarak, AK ve BC birbirine eşit ve 13 santim olarak verilmiş. Bize alan ABC'de yani toplam paralel kenarın alanını sormuş. Şimdi bu tarz sorularda genelde bir çizim işlemi uygulayarak yükseklik bulmaya çalışırız. Şimdi bir önce inceleyelim. 15, 5, 13, 13 şeklinde verilmiş. Şimdi ben şöyle bir çizim yapsam. K'dan BC'ye paralel olacak şekilde bir çizgi çeksem. Burası 5 olur. Burası 13 olur. Burası 10 olur değil mi? Şimdi bakıyoruz soruya. 13, 13, 10. O zaman buradan bir ikizkenarlık var değil mi? 10, 13, 13 şeklinde bir ikizkenarımız var. O zaman ikizkenarı da ortadan ikiye bölelim. Şöyle böldüğümüzü varsayalım. Ve ikizkenar ortadan ikiye bölündüğü zaman dik olur değil mi? Ve onu da eşit iki parçaya bölmüş olduk. 5'e 5 olmuş oldu. Şimdi hipotenüsümüz 13. Taban kenarımız 5. O zaman yükseklik 12 olmuş oluyor değil mi? Taban yüksekliğimizin tamamı neydi? 15'ti. O zaman taban çarpı yükseklikten 15 çarpı 12 buradan 180 sonucuna ulaşırız.